Herkese yeniden merhaba. Google bir arama motoru değil, başlı başına bir dünya adeta. Öyle büyük ki bu dünyanın içine bizi çekmekle kalmıyor, ara sıra etrafa eğlenceli sürprizler de bırakıyor. İşte bugün sizin için serinin üçüncü bölümü olarak Google'da aratmanız gereken şeyleri derledik. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Not: Bu videonun sonunda bir bulmaca var. Bakalım kimler çözebilecek. Başlıyoruz. beş numara Beatbox Google. Beatbox yapabilmek ilginç bir yetenek. Bunu bir tek yeteneği olan insanlar yapabilir diyorsanız yanılıyorsunuz. Bunu Google'da yapıyor. Google Translate'e gidin. Dili Çekçe olarak değiştirin ve ardından sesli okuma tuşuna basın. Ve Google size beatbox yapmaya başlayacak.
P V S K P P V S K P V P S K P V S K P P V S K P V P S K P P V P.
Acun'un programına katılıp "Acun abi ben Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım" dediğini duyar gibi oluyorsunuz. dört numara WebDriver Torso. Bu gerçekten çok gizemli bir özellik. Hakkında o kadar çok komplo teorisi var ki bir Google sürprizi mi yoksa gizli bir mesaj mı emin olmak zor. Google arama kutusuna ya da direkt YouTube'a WebDriver Torso yazıp arattığınızda karşınıza mavi kırmızı karelerle kaplı garip bir görünüm çıkıyor. Google logosu da değişiyor. WebDriver Torso iki bin on üç yılında açılan bir YouTube kanalı. Yüklediği videolar on saniyelik mavi kırmızı karelerin şekil değiştirdiği ve arkada garip bir sinyalin olduğu videolar. Kimilerine göre şifrelenmiş mesajlar içeren videolar uzaylı tehdidi konusunda bizi uyarmaya çalışıyor. Kimilerine göre ise WikiLeaks meselesi gibi bazı devlet sırlarını açığa vuruyor. Kimileri ise YouTube'un otomatik video işleme ve yükleme sistemini test ettiğini düşünüyor. Yani YouTube'un videolarının ses ve görüntü kalitesini test etmek için açtığı bir kanal. Ama işin garip tarafı hakkında bu kadar çok haber yapılmasına rağmen YouTube'dan dört senedir hiçbir resmi açıklama gelmemiş olması.
Hijyen. Hijyen nedir?
üç numara.
Doktor bu ne?
Doktor bu ne?
Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Hayır hayır, Cem Yılmaz'dan bahsetmiyoruz. Bu özellik Doktor Who hayranları için. Bilmeyenler için söyleyelim. Zamanda yolculuk edebilen doktorun TARDIS adında bir zaman makinesi vardır. Ve buna giriş yolu İngiltere'deki mavi bir polis telefon kulübesinden geçer. Eğer diziye özenip bunu hep yapmak istediyseniz Google Maps sayesinde yapabilirsiniz. Earls Court Police Box iki yüz otuz altı Earls Court Road, Londra, İngiltere adresini haritalarda arattığınızda karşınıza bu mavi telefon kulübesi çıkacak. Yakınlaşın ve tıklayın. Kendinizi TARDIS'in içinde bulacaksınız. Bazı bilgisayarlarda bu özellik çalışmıyor. Eğer öyle olursa videonun açıklamasına koyacağımız şu linke tıklamanız yeterli olacaktır. iki numara. Tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu atlar var mı? Ya da hiç var olmuşlar mı? Bazı efsanelere göre gökkuşağının altında yaşayan ve tüm atların atası olduğuna inanılan sihirli unicorn Google tarafından da destekleniyor. Web tarayıcınızdan Google Play'e gidin ve arama kutusuna hiçbir şey yazmadan Enter'a basın. Karşınıza unicorn içeren tüm uygulamaları çıkaracak. Ayrıca yine Google'a The number of horns on a unicorn yazıp arattığınızda size bir sayısını verecek. Yani Google'a bir unicorn'un kaç boynuzu vardır diye sorduğunuzda size öyle bir şey yok demek yerine bir sayısını veriyor. Bu da akıllara acaba Google bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyor diye düşündürüyor. Çünkü Google'ın marka sözcüsü yaptığı bir açıklamada şöyle demiştir. Biz Google olarak tek boynuzlu atların varlığını ne kabul ediyor ne de reddediyoruz. bir numara Chrome Offline. Google, internetin tartışmasız en bilinen ismi olmasının dışında internet olmadan da bizim yanımızda olduğunu kanıtlıyor. Bilgisayarınızda internet bağlantısı yokken Google Chrome web tarayıcısını açın. Ana sayfaya gidin ve sadece Space tuşuna basın. Karşınıza T-Rex ile oynayabileceğiniz küçük bir oyun çıkacak. En azından internet geri gelene kadar bununla vakit geçirebilirsiniz. Şimdi sırada bulmaca var. Ama gitmeden soralım. Hangi sürpriz daha çok hoşunuza gitti? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca eğer videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bizi Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.